Eyüpsultan Belediyesi Kemerburgaz Matematik Evi. Konum olarak şurası Kemerburgaz Merkez. Şurada zaten otobüs durakları var. Buraya ulaşım için toplu taşımayla Şişli'den ve Eyüp'ten minibüslerle gelebildiğiniz gibi Topkapı, Eminönü ve Şişli'den belediye otobüsleri geçiyor. Belediye otobüsleri 48'de başlıyor. Kemerburgaz olarak yok. Eminönü Göktürk, Topkapı Göktürk, Şişli Göktürk Mahallesi gibi otobüslere binebiliyorsunuz. Burası çok yeni açıldı. İnşaat 2020'de bitti. Ancak açılış geçen haftaydı. Biz açılışa yetişemedik. Matematik evine girdiğiniz zaman sizi hoş güzel bir bahçe karşılıyor. Burada şu oynayan benim oğlum. Buraya geldiğiniz zaman I love Math bir yazı sizi karşılıyor. Şu tarafta oturaklar var, aileler oturuyor. Onları rahatsız etmemek adına çekmiyorum. Bahçemizde sayılar, açı ölçer, daire gibi, hatta altıgen ve kare şeklinde semboller var. Burada çok güzel bir satranç var. Duvardaki süsleme çok güzel. Burada satranç oynayabiliyorsunuz. Bahçede vakit geçirebiliyorsunuz. Çok ilgililer. Hemen içeri girdiğiniz zaman sizle sohbet etmeye başlıyor yetkililer, görevliler. Burada abaküsler var. Büyük tam boy abaküsler var. Dinlenebileceğiniz bir yer var. Burada bir sahne gibi bir yer, küçük bir yer var. Burada sonra içeri girebiliyoruz. Atölyeler var. İnternetten bakabilirsiniz. Programlar var. Ne zaman nelerin olduğuna dair. Burada içeride hep sayılar var. Bu şekilde biblolar var. Böyle etkinlik alanı var. Şu anda içeride bir sürü çocuk eğleniyor. Burası böyle bir sınıf havasında. Eski kara tahtamız. Renkli tebeşirlerimiz var. Mekan çok güzel. Şu şekilde. Bunlar yerinden çıkabiliyor. Oyuncak gibi herhalde. Burada bunları anlatıyor. Burada hesaplamalar falan var. Burada böyle bir cetvelimsi var. Mimar Sinan Köprüsü yazıyormuş ama herhalde bu dağıtmışlar bunu. Bu şekilde semboller var.
Üst katı da varmış. Üst katı da çıkalım bakalım neler bizi bekliyor. Burası bir kütüphane havasında sanırım. Evet. Burada bir etkinlik ve sinevizyon alanı mevcut. Burada birçok kitap var. Burası kara tekerlek odası. Kare tekerlek odası. Burada yine herhalde ışığın kırılmasıyla alakalı birkaç bir şey daha var. Şöyle bu tarafta kenar ortay açıklaması var. Burada bir cetvelli bir etkinlik alanı var. Burada açıyla alakalı bir şeyler var. Hop, şunu yerine koyalım. Burada simetrik ayna diye bir şey var. Şurada. Burada yine bir tablolar var. Burada bir etkinlik alanı odası daha var ama içerisi kalabalık, o yüzden girmedim. Burada küçük bir sınıf var. Herhalde burada eğitim veriyorlar. Onun dışında mekan böyle bir yer. Herkes açık. Atölyeler var. Atölyeler için randevu almak gerekiyor. O da herhalde web sitesinde var. Burada da bir sürü kitap var. Hep matematik. Çocuklara yönelik. Ve şimdi aşağıya doğru iniyoruz. Burada bir Türkiye haritası var. Yapboz şeklinde. Şimdi bakalım bizimkiler ne yapıyor? Abaküsle oynuyoruz. <laughs> Yer böyle. Çok güzel. Sempatik, şirin, eğitici. Burada ahşap köprüler var. Az önce onlarla oynuyorlardı. Bunları birleştirebiliyorsunuz. Oturabiliyorsunuz.
Dediğim gibi satranç, özellikle bu satranç çok güzel. Şurada bir etkinlik daha var. Bu 4 kişi oynuyor. Bir halka var. Halkalar tahtaları birbirine geçirip üst üste koyuyorsunuz. Az önce oynayan grup vardı da izin almadan videolarını çekmek istemedim açıkçası. Mekan böyle bir yer. Teşekkür ederiz. Güzel olmuş. Allah yapandan da razı olsun. Vesile olandan da razı olsun. Şöyle. Kapanışı da şurada yapalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.